Çok teşekkür ederiz. Nuray Hanım alkışlar. Burak Bey'e de alkışlar. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Eski dostlar, yeni arkadaşlar, sevdiğimiz bir formül bu.
Evet.
Vallahi çok tatlı oluyor. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz?
İyiyim. Keyfim yerinde. Güzel bir karşılaşma izledim. Siz nasıl buldunuz?
Gerçekten çok iyi buldum.
Güzel yarıştılar değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet.
Seval Hocam da Özge Hanım da çok güzel yarıştı.
Kesinlikle.
Tebrik ediyorum. Özge Hanım aranızdan biriyle karşılaşmak istiyor finalde efendim. Yılmaz bir karakteri var. Geride kalırsa da atak bir şekilde sona kadar götürüyor hadiseyi. Neyse onu yeteri kadar <laughs> övdük. Biraz sizden bahsedelim.
Dersimizi aldık.
Nuray Hanım, sizinle daha önce yarıştık. Işıkları da biliyorsunuz, kameraları da maşallah.
Evet.
Hocam sizin daha önce bir yarışma deneyiminiz oldu mu?
Hiç olmadı ilk.
O maşallah. Güzel zaman geçireceğinize söz veriyorum. Ama müsaadenizle Nuray Hanım'la başlayalım.
Tabii ki hanımefendi.
Çünkü tecrübe önemlidir.
<laughs> Estağfurullah.
Şöyle bir kendinizi tanıtır mısınız izleyenlere?
Tabii. Nuray Dağdeviren Zenginer. 38 yaşındayım. Avukat ve sosyoloğum. 7 yaşında bir oğlum var. Birinci sınıf öğrencisi.
O maşallah.
Evet, bu sene.
İsmi nedir?
Ben Deniz Ata.
Deniz Atay'a selam.
Deniz Ata'ya selam. Onu çok seviyorum, öpüyorum. Böyle.
Seviyorsunuz böyle oyunları.
Çok seviyorum, evet.
Arada da vakit bulmuşsunuz, gelmişsiniz. Bizi çok mutlu ettiniz. Eksik olmayın.
Teşekkür ederim.
Peki kafanızdaki plan nedir efendim? Bunun bir de hafta finali var. Oraları da düşünüyorsunuz değil mi?
Düşünüyorum tabii.
Çok güzel.
Düşünmez miyim? Onların vakitlerini de ayarladım.
Aman çok güzel. Yani günübirlik bir macera değil bu.
Değil.
O zaman tatlı bir yolculuğa başladık. O gözle bakalım. Dur bakalım rakibiniz nasıl birisi?
<laughs> Bakalım, çok merak ediyorum.
Şimdi böyle bir sayısalcı sözelci karşılaşması gibi olacak.
Öyle mi?
Kendileri inşaat mühendisidir. Burak Bey merhaba.
Merhabalar.
Efendim <clears throat> adetimiz şu, seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak biraz kendinizi tanıtmanızı rica ediyoruz. Buyursunlar.
Mehmet Burak Mısırlıoğlu, 1 Şubat 95 doğumluyum. Trabzonluyum. Koyu bir Trabzonspor taraftarıyım.
Bu maşallah.
İlk defa katılıyorum. İlk defa olmasına rağmen yarışmayı da severim. Yarışma izlemeyi de severim.
Sağ olun, takip ediyormuşsunuz. Eksik olmayın.
Evet, yoğun bir şekilde takip ediyorum.
Kelimelerle de aranız iyi anladığım kadarıyla.
Yani bahsetmemiş olabilirim ama iyi. İyi olduğunu düşünüyorum en azından.
Etimolojiyle ilgilendiğinizi filan bir ucundan kıyısından biliyorum. Bir de kendileri aslına bakarsanız efendim mesleği doğrultusunda çok dolaşmış. Böyle Türkiye Cumhuriyetleri filan da değil mi?
Doğrudur, doğrudur kesinlikle.
Uğramışlar. Oralarda biraz hadisenin böyle özüne inip çıkmıştır.
Hmm. Gözüm korktu biraz.
Şimdi korkmasın.
Bütün
Korkmasın. Şimdi bütün hadise bundan sonrası açıkça söyleyeyim butonda başlıyor ve bitiyor. Bizim yarışmamız efendim soruyu bilmek kadar soruyu yakalamak da gereken bir yarışma. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hemen çağırdım harf tablosunu.
A zaten tez canlı, hemen kendini gösterir. Sizin uğrunuzla başlayalım Nuray Hanım. Şöyle bir küçük tokat. Çok teşekkür ederim. İşte huzurlarınıza 2 puanlık bir soru. A harfiyle başlıyor cevabı. Demiş ki, kişinin veya mekanın bulunduğu şehir, ilçe, mahalle, cadde, sokak, kapı ve veya daire bilgisi. A. İşte böyle.
Adres.
Adres kesinlikle doğru cevap.
Yanmadı.
Can sıkıyor. Böyle bir oyun var. Haberiniz olsun. <laughs> Soru kolay olduğunda daha çok can sıkıyor.
Evet, yanmadı. <laughs>
Haydi B harfine. O da Burak Bey'in B'si zaten. Siz döndürün ne olur zarını. Çok teşekkür ederim. 3 puanlık bir soru. Okuyorum onu. Demiş ki şaşkınlığa düşüp boş boş izlemek B. İşte şimdi. Şaşkınlığa düşüp boş boş izlemek. Eyleme geçememek. B1. Bulursunuz bunu. B2. İlk peteklerin heyecanı bu. Hadi B3 diyelim.
Evet.
Kırmızıyı yakalım, söndürelim. Hocam Burak Bey bir baka kalmak kesinlikle doğrudur.
Baka kalmak.
5 yaptılar. Sorun yok, sorun yok. Şimdi alışıyorsunuz, merak etmeyin. İlk satır zaten bu ısınma turu gibi bir şey. Buyurun C harfi. Zarı döndü. 2 puanlık soruda durdu. Yani yine hızlı olan alır. Öyle bir soru. Ama ne olur? Soruyu okuyacağım. Sonra C diyeceğim. C'yi bekleyiniz. Buyurun geliyor. Kıyafetin hazne muhafaza olarak kullanılan bölümü C. Nedir?
Cep.
Ceptir. 2 puanı yerleştiririz peteğe. Hadise daha yeni başladı sayın. Haydi Ç harfi. Göster kendini. Döndürelim zarını. Ç harfinden 4 puanlık bir soru. Gayet güzel. Hemen gelsin okuyalım. Bir Ege türküsü ve halk oyunu. Bir tür kebap ve Muğla Milas'a bağlı bir mahalle. Ç, Ç.
Ça.
Değil, orası değil.
Orası değil mi?
Türkü. Türkiye odaklanın kebap.
Çedene.
Çedene mi? Çıt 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 çedene.
Kebap.
Hayır değil.
Kebap. Kebap.
Ege türküsü bir de kebap böyle hani.
Ça. Ça.
Cağ kebabı yok. Doğuya gittiniz.
O da değil.
Doğuya gittiniz. Ç1 dedim bu arada. Böyle ince ince patates kızartmaları. Ç2. Hı?
Çökertme.
Çökertme. Buyurun. Tamam bakın öne bile geçtiniz ama puan farkı 1. İlerleyelim efendim. İlerleyelim. Neler olacak hep birlikte görelim. İşte dönüyor. Hangi harf için? D harfi için. 3 puanlık bir soru. Okurum onu. Sıfat haliyle eşit, isim haliyle balya. D, D.
Denk.
Denk mi? Maşallah.
İlk iki petekteki acemilikten sonra çok farklı, çok net bir atılım. Tamam, tamam. Hocam alıştık mı hadiseye?
Gayet alıştık, evet.
Bundan sonra aynı hızı bekliyorum. Buyurun, hatta müsaadenizle zarı da size emanet ediyorum. E harfiyle başlayacak cevabımız 5 puan kazandırır. Batı kökenli bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Diyor ki bilirkişi tarafından yapılan inceleme. E, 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 E. Ne dersiniz?
Ekspertiz.
Çok güzel. 5 puanı doğruca peteğe gönderirsiniz. Hop, bir anda iki basamaklı puanlara ulaştık bile. Şimdi şu satırı bir bitirelim. Dönüyor efendim. F harfiyle başlayan bir cevap arıyoruz. Bu seferki yine hızlı olanın mutlu olacağı bir soru. Gelsin de okuyalım onu. A torba F, F. Ne dersin?
File.
File. 11 yaptılar. Azıcık erken bassaydınız şu ikinci satıra eşit olarak sokacaktım sizi.
Şey basmaz diye korktum.
Bazen değil mi? İnsan öyle bir tereddüt ediyor.
<laughs>
Yok. Patronun kim olduğunu gösterin ona. Tamam. Buyurun G harfine. Dönsün. 4 puan kazandırırım dedi. Hemen okurum onu. Biraz garip bir soru. Yarınla sürtüşen, bugünle ters düşen, dünle örtüşen kişi. G. Ne diyelim buna biz? Yarınla sürtüşüyormuş. Bugünle de ters düşüyormuş. Dünle örtüşüyormuş bu.
Geçmiş
Geçmişte kalmış biraz şeyi, zihni.
kişi.
Kişi. Ne deriz böyle kişilere?
Geçmişe bağlı gibi bir şey mi?
Geçmişe bağlı. Ne kadar kibar bir insansınız. Bu biraz daha kaba bir söz.
Ha.
İki kelimeden oluşuyor yine ama.
Hı.
Sizin de düşündüğünüz gibi. Dördü indireyim mi üçe? Hadi indirdim.
Geçmişte...
Geçmiş değil. Geçmiş gibi bir şey de geçmiş değil. Hop.
Şansımı deneyeyim. Güne düşman.
Güne düşman. Yok hocam, daha bilindik bir şey bu. Hani anlarım ben de.
Aa, buldum.
Nedir nedir?
Geride kalmak. Geride kalan.
Basacaksın. İstediğiniz zaman basabilirsiniz.
<laughs> Geride kalan.
Geride kalandır.
Gerici.
Öyle bir şey de iki kelime düşünmüştüm.
Geri kafalı.
Dur, bastınız mı? Şu butonla aranızda senkronizasyonu kuramadık bir türlü.
Geri...
Neydi efendim?
Evet, geri kafalı.
Geri kafalı 4 puan değerinde. 13. Uğursuz diyorlar, ciddiye almayın efendim. Bazen uğur getirdiği bile oluyor. Aradaki puan farkı 2. İşte dönüyor zarımız. Bu zarı H harfiyle başlayan bir cevap için döndürdük. O cevap da 3 puan kazandırabilirmiş bize. Kolay soru yani. Coğrafya olgularını gösteren ölçekli çizim H. Burası aldı.
Harita.
Harita cevabıyla 11-14 yaptı. Çok güzel. Şimdi muallak bir petek efendim. I mı İ mi bilmiyoruz başlangıç harfini. Döndürüyoruz, öğreniyoruz. 2 puan kazandırırım diyor ve evet İ harfiyle başlıyor. Şöyle soruluyor. Açıkta sokakta yapılan satış İ, İ, İ. Burası İşporta gayet güzel.
İşporta.
İşte o sevdiğimiz ivmeli yarışma. Bakın bir anda pimpon maçına döndü bile. Bir sizde bir orada. Yalnız bu noktada birisi öne alıyor, götürüyor. Ona da dikkat etmek lazım. Yani hiç atalete düşmemesi lazım insanın. Öyle bir yarışma bu. Oo, bakın mesela kuvvetli bir zar geldi bile. K harfiyle başlayan bir cevap. Yine batı kökenli bir kelime. Fakat 5 puan olmasına rağmen bence ikiniz de pat diye cevaplarsınız bunu. Evren bilimi. K, K, K.
Kainat.
Aa, batı kökenli demişti. Böyle bilim filan hani nasıl bitiyorsa öyle.
Kuantum diyeceğim de uzaklaştım.
Yok hocam. Yok yok öyle gitmeyin. Evren. Evreni alalım. Batı kökenlisi. Sonu zaten hani bilim dallarının sonuna gelen ek bellidir ya malumunuz.
Evrenin batı kökenlisi ne?
Şu 5'i indirmeyeyim 4'e ben. Siz bunu çözersiniz. K harfiyle başlıyor. Evren bilimi. Evren anlamına gelen batı kökenli kelime bizim dilimizde de kullanılıyor.
Kronoloji.
K harfiyle başlıyor. Sonuna o bilimi anlatan ekler. Hadi indik. 5'i 4'e indirdik. Sondan mı gelsin, baştan mı gelsin? Bence baştan gelsin. Sondaki ekleri bulursunuz. Nasıl başlıyor efendim? Adana Kozan der gibi başlıyor. Hah, evren.
Kozmoloji.
Kozmoloji 3 puan değerinde. Tamam. Gayet güzel. Ben sadece kapıyı gösterdim. Maşallah pıt diye girdiniz. 18 yaptınız. L harfiyle birlikte de yarışmanın tam ortasında olacaksınız. O zaman bir de şunu uğurlayın. Buyursunlar. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
L harfinden size 3 puanlık bir soru okurum. Bakın şöyle sorduk. Özellikle böceklerde görülen başkalaşım öncesi genç form. L. Ne?
Lavra.
Larva. Aynen öyle. 21 oldular. Biraz önce bahsetmiştim ya, birisi önü geçeveriyor, arayı açıveriyor diye.
Evet, tam ortada.
Öyle olmasın efendim. Şu anda çünkü 7 oldu bile. Bu M harfinde buluşalım sizinle. Buyurun, zarı da sizindir. Çok teşekkür ederim. Şöyle güzel bir puan. Çok güzel. Tek kelime bu. Öyle çok eski de bir şey değil yani. Gerilerde kalmış bir şey de değil. Bence pat diye cevaplarsınız. Yapılan kötülüğün karşılığını aynı biçimde vermek. Kısasa kısas M.
Misilleme.
Misilleme. Arayı açıyorlar mı? Dur bir ritmimiz bozuldu. Alacağız.
Evet, fark ettim.
Alacağız. Kuracağız o ritmi tekrar. Daha efendim ikinci satır bitecek. Ondan sonra S ile birlikte bambaşka bir ritim gelecek. Neye odaklanalım? Ufak ufak gelsin. 3. 3 olsun bizim olsun. Değil mi? Kusura bakmayın biz ekip olduk bile.
Ya, estağfurullah.
Biraz öyle oldu.
Siz zaten tek başınıza yapacağınızı yapıyorsunuz. Nasıl bir soru bakalım? Bahar bayramı ne? Ne?
Nevroz.
Allah Allah. Evet. Görüyorsunuz ya. Halledeceğiz. Bizde o, bizde o 29 oldu bu arada efendim. O harfindeyiz. Bu da muallak petek. O mu Ö mü hangi harfle başlıyor belli değil. Onu da size emanet ettim. Buyurun.
4. 4 demek Ö harfiyle başlıyor demek. Vallahi de kolay soru. Gelsin bakalım. Söz gelişi misal olarak. Ö, Ö, Ö.
Örneğin.
Hocam bir soğudu eliniz ama.
Evet.
Değil mi?
Evet, fark ettim.
Moralinizi bozdu bu sizin.
Evet.
33A tamam. P var, R var. Şu 20'nin üzerine çıkardık mı sonrasında hesap çok daha kolay olacak. Sizi zaten hiç dikkate almıyoruz. Şu anda biz kendi aramızda bir sıkıntıyla uğraşıyoruz. Buyurun dönüyor. 4 puan. Fena değil. Nasıl soruluyor? Bir saldırıyı bertaraf etmek, düşmanı çekilmek zorunda bırakmak. P, P.
Püskürtmek.
Püskürtmek. 4 puanla. Hani bu pimpon maçı diyorduk. Öyle konuşmuştuk ki o güzel oluyor, keyifli oluyor diyorduk efendim. Hadi bakalım, dur bakalım ona geri dönebilecek miyiz? Hocam biraz açtılar arayı. İşte şöyle şeyleri yakalarsak, birkaç tane yan yana koyarsak toparlarız. Nasıl bir soru acaba? Tamamlanmış bir işi tekrar elden geçirme. R, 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 R.
Revize etmek.
Tek kelime.
Revizasyon.
R,
Revize.
Söylediğiniz gibi geldi de ikisini bir araya getiremedik yani sonuyla başı. Revizeden sonra bir ek daha Fransızca kökenli. Yap.
Revizyon.
Revizyon. Of. Bana ne oluyorsa ben de kasıldım. <laughs> Tamam. 20'yi bulalım demiştik. Şimdi o 20'yi bulacağız ve dahi ortalarına bile ulaşacağız. Çünkü bu 3. satıra girerken hep böyle kudretli puanlar gelir. 5 puan değerinde efendim. S harfiyle başlıyor. Çok yaygın kullanılan bir tabir değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Oldukça da kısa. Buyurun. Self servis sözünün Türkçe kökenli karşılığı S. Bakınız Türkçe. Buyurun.
Sen götür.
Sen götür. Kullanılan bir tabir değil pek. Yani birkaç defa evet sağda solda gördüm. Onun dışında hep karşıma sözlüklerde filan kaynaklarda çıkıyor bu. 5'i indirdim 4'e efendim. Çünkü olsa olsa ne olur diye.
Sen al.
Sen al. Hayır. Tam öyle birebir de çevirmemişler. Ama çok isabetliydi.
Seç al.
Seç, al bizim aradığımız cevap. Ve 23'ü gördük değil mi? Şimdi 30'a tırmanma zamanı. Güzel bir ivme yakaladınız. Aman bozulmasın efendim. Buyurun. Ş harfinin zarıdır. Çok güzel. 6 puan değerindedir. Bir erkek ismini soruyorum size. Nasıl sorulmuş acaba? Hem diken hem görkem anlamında bir erkek adı. Ş. Hop.
Hem diken hem görkem.
Hem diken anlamına geliyor hem görkem anlamına geliyor. Ş1. Ben olsam uydururum. Ş2.
Şadıman.
Şadıman erkek ismi mi?
Ne bileyim <laughs> aklıma.
Şinasi.
Şinasi. Yok böyle çıkmaz bu. 6'yı indirdim 5'e. Şimdi bu diken adı mesela nereden geliyor? Böyle bir şey var, bitki var. Bostanda yetişen. Hop!
Şevket.
Şevketi Bostan.
Ama herhalde görkemle bağlantılıdır, dikenle değil.
Muhtemelen.
Ama çıkış noktası da o, yani biraz dikenli demekmiş galiba.
Evet.
Neyse uçtu gitti. Kafamızı oralara takmayalım, siz etimoloji seviyorsunuz diye öyle küçük bir not olsun diye kenara koydum. Bizim işimiz ağır efendim. Biz T harfinin peşindeyiz. 30'u aşmalıyız. Sonra da yolumuza bakmalıyız. 4 puan değerinde hemen okurum. Diyor ki katı fakat sevecen T. Hop.
Katı fakat sevecen.
Evet mesela disiplinli ama aynı zamanda şefkatli. T1. T A gayret, H gayret T2.
Tatlı.
Hani seveceni bulduk mesela ama bir de katı var. T3 dedim, kırmızıyı yaktım söndürdüm. Çok isabetliydi Nuray Hanım. Burak Bey herhangi bir fikriniz var mı?
Henüz yok.
Zannediyorum ki tatlı sert kesinlikle doğru cevap.
Tatlı sert.
Tebrik ederim efendim. 41 kere maşallah. Ama belli bir rota çizmiştik değil mi? Vazgeçmeyelim. Biraz önce aynısını Özge Hanım da yaşadı biliyorsunuz.
Evet.
Son anda aldı. Tarih tekerrürden ibarettir. Buyurun siz döndürün.
Neden olmasın?
Çok güzel. Yine 5 puanlık bir soru. Okuyalım onu. Diyor ki efendim sıklıkla gidilen, zaman geçirilen mekan. U, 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 U. Aldınız mı?
Uğrak yer.
Uğrak yer ya da uğrak yeri. 5 puan değerinde. 33 oldu. Üzerine 2 zar daha lazım. 3 defa çevirebiliriz efendim. V harfininki benim. Hadi dönsün. 4 puan kazandırırım dedi. Hemen okurum. Tam sizlik soru. Birinin yerine iş görme yetkisi ve
Vekalet.
kendileri hem sosyolog hem avukat. 45 yaptınız ha. Şöyle bir hesap oluyor mu hocam?
6-6.
Oluyor mu hocam?
Biraz sayılarla evet.
6 6 olması lazım. İkisinin birden. Odaklanalım yahu. Dur. Ben bu işi yapacağım. <laughs> Sonuncu da sizin, tamam mı? Çünkü pek 6 gelmedi. Dikkatinizi çekelim. 2 tane mi 6 çıktı karşımıza? Bu üçüncü. Sorusu nasıl bir şey? Rapor sözcüğünün Türkçe kökenli karşılığıdır. Y. Pek kullanılmaz, yaygın değil.
Por.
Ha mesela işte zabıtname deniyormuş eskiden, tutanağa. Öyle bir kelime aslında ama tutanak kadar nedense yaygın kullanılmamış.
Evet.
Rapor daha yaygın kullanılıyor. Y1. O yüzden olsa olsa ne olur diye çözülebilecek bir kelime yine.
Öyle düşünüyorum ama
Y2. Olmadı.
yeminname.
<laughs> Yeminname mi? Hayır. Değil. Tutanak gibi bir şey arıyoruz biz. O 6'yı 5'e indirmemem lazım Burak Hocam. Hop.
Yazımname.
Yazımname. Ama name Farsça kökenli. Bu diyor ki Türkçe kökenli.
Haklısınız.
Hem de öyle birleşik kelime falan değil. Tek kelime.
Çıkmayacaksa mecburen indireceğim.
Kullanılan bir tabir mi?
Hayır.
Hı.
Hayır, pek kullanılan bir tabir değil.
İç içe.
Mesela dedim ya, tutanak kullanılıyor. O yaygınlaşmış.
Hı hı hı.
Bu da tıpkı tutanak gibi dil devrimi zamanında oluşturulmuş kelimelerden biri. Ama rapor zaten yaygın olduğu için onun yerini alamamış. O zaman ne yazık ki indirdim bu 6'yı 5'e. Yapacak bir şey yok. Beraberinde de durmuyorum. Yanak der gibi bitiyor diyorum. Hop, ne olabilir? Rapor yerine ne?
Yazınak.
Yazınak. <clears throat> Bir harfte hata var.
Yazanak.
Yazanak. Yaşamayan kelimelerden biri. Ne oldu? Saate baktınız. Buradan başka yarışmaya gidip orada da mı kazanacaksınız? Çünkü bizim hesabımıza göre kazandınız gibi. Hı?
Kesinlikle öyle.
Özge Hanım beni bekler o yüzden baktım.
O zaman hızlı hareket edelim dediniz. Durun. Şu Z'nin de bir keyfini çıkartalım ondan sonra. 4 puan. Nasıl sorulmuş? Birine karşı sürekli ters davranışlarda bulunmak, söylediklerinin istediklerinin aksini yapmak Z. Nedir?
Zıttına gitmek.
Zıttına gitmek ya da zıt gitmek. 4 puan değerinde. İki yarışmacım birden efendim 40'ın üzerine çıkarttılar peteklerini. Bu demektir ki şahane bir yarışmaydı bu. Ben çok keyif aldım. İnşallah sizler de eğlenmişsinizdir.
Ben de çok aldım.
Şunu teslim etmek istiyorum. Bu yeni başlayan dostluğumuzun bir nişanesi olsun.
Çok teşekkür ederim.
Biz böyle sonrasında tekrar tekrar görüşmekten de hoşlanıyoruz efendim. Sizinle o kadar beklemeyelim. Çünkü 3,5 sene mi olmuştu Nuray?
Evet. 2,5 sene olmuş.
2,5 sene.
Evet.
O kadar beklemeyelim bence.
Zevkle o zaman tekrar katılalım diyelim.
Çok teşekkür ederim. Bir de kazanana kocaman alkış lütfen.